Son olarak ilkokullarda okutulan ve hepimizin de hafızalarında derin izler bırakan, duygulanarak hatırladığımız, duyunca mırıldanarak eşlik ettiğimiz andımızın kaldırılma hazırlığı büyük bir ahlaksızlıktır. Başbakan Erdoğan ve zihniyeti her sabah yavrularımızın Türk'üm demelerinin, doğruyum diye haykırmalarının, çalışkanım diyerek seslenmelerinin neresinden rahatsızdır?
En son haber nokta com.
Sayın Başbakan, bölücü terör örgütü bu kadar mı gözünü korkuttu? Bu kadar mı aklını başından aldı? Yarın çocuklarımızın aileleri okulları sardığında, hep bir ağızdan andımızı okuduğunda Başbakan ve hükümeti ne yapacak? Mesela bunlara da gaz sıkacak kadar gözü dönecek midir? Bu karanlık, bu karanlık kampanya dikiş tutmayacak. Yavrularımızı ve geleceğimizi P K K'ya havale etme, peşkeş çekme sinsiliği Allah'ın izniyle maya tutmayacaktır.
En son haber nokta com.
Ve sizlerin huzurunda andımızın son satırlarını yüksek sesle okuyarak konuşmamı bitirmek istiyorum. Varlığını Türk varlığına armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
En son haber nokta com.